Bir varmış, bir yokmuş. Varlar yoklar arasında masal masal üstüne konur ama taş taş üstüne konmazmış. Dinlerken hayale dalıp kalmak serbestmiş. Zaten dünya üzerinde olmak da bir hayal değil miymiş? Unutma köyünde yaşayan Nur'un aklına bir soru gelmiş. Soru aslında çok basitmiş. Acaba yaşadığı köyün adı neden Unutma Köyü'ymüş? Nereden gelmiş bu ad? Kim, niye vermiş bu köye bu adı? Nur pek merak etmiş. Annesine sormuş. Anneciğim, köyümüzün adı niye Unutma Köyü? Annesi şaşırmış bu soruya. Ay kızım ne bileyim, vermiş birileri bu adı. Hem ne fark eder, ne güzel yaşıyoruz. Bir elimiz yağda, bir elimiz balda. Dertsiz, tasasız. Karıştırma, iş açma başımıza. Nur üzülmüş bu cevaba. Çünkü bunları bilmesi gerektiğini düşünüyormuş. Doğru şifacıya gitmiş. Şifacı o sırada koca bir kazana bazı otlar atıp bir şeyler mırıldanıyormuş. Ham hum tum tam mır mır. Hum hum tum tam mır mır. Lay lay lom hop hop. Şifacı kişi, şifacı kişi diye seslenmiş Nur ona. Bir şey sormak isterim sana, ne olur beni cevapla. Şifacı hiç önce oralı olmamış. Otları kazana atıp mırıldanmaya devam etmiş. Hom hum tum tam mır mır. Hom hum tum tam mır mır. Sonra işi bitince dönmüş Nur'a bakmış. Söyle bakalım kalp kız, neyi bilmek istersin? Kalp kız mı? Aa, ne güzel diye sevinmiş Nur. Bu adı çok sevmiş. O kalp kızmış. Sevgili şifacı, köyümüze bu adı kim niye verdi bilmeyi çok isterim demiş. Şifacı önce bir kaşını kaldırmış. Sonra diğerini. Elini sakalına götürüp düşünmüş. Bak kalp kız, sen çok özel bir çocuksun. Ama bu sorduğun bir sırdır. Bu sırrı öğrenme vaktin henüz gelmedi. Yakında bu sırra ereceksin. Merakını ve sorularını canlı tut.
Aa, omuzları düşmüş Nur'un. Nasıl yani? Öğrenemeyecek miyim cevabı? Şifacı hemen eklemiş. Kalbin en büyük erdemi sabırdır. Önce onu öğrenmelisin Nur. Merak etme, evren senden yana. Sadece sabret ve merak etmeye devam et. Nur yetinmemiş bu cevapla. Evine gidip hemen kalbine seslenmiş. Ona da aynı soruyu sormuş. Sevgili Nur, şifacı sana söylenmesi gerekenleri söyledi. Her şeyin bir vakti var. Sabır en büyük erdemlerden biridir. Bunu şimdi fark edip uygulama zamanın geldi. Of diye sızlanmış Nur. Çare kalmadı. Mecburen sabredeceğim. Ay ne zormuş. Kalbi gülümsemiş Nur'a. Merak etme, alışırsın demiş. Nur o gün sabretmeyi öğrenmeye başlamış. Umarız çabucak öğrenir. Çünkü hem sabretmek hem de merakını korumak epeyce zormuş.